Herkese iyi günler. Bugün postanın altındaki yavrular ne oldu? Onu göstereceğim. Evet, şöyle böyle hafiften de kümesimiz oluyor inşallah. Hmm. Hmm. Şöyle postanın altındaki güvercinleri de gösterelim bakalım. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Bakın maşallah. Bunları da böyle bir yer yaptım. Bunda öyle bir video çekeceğiz bakın. Postamız burada. Bir saniye. Hop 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 hop. Bir saniye, ben şöyle bir alayım kuşu. Alayım kuşları. İki taneler. Bismillah. Bir maşallah derseniz sevinirim. Bakın burada bunlar var. Evet. Postanın altındaki yavrular böyle oldu. Dışarı çıkartalım şimdi de buradan. Oradan sonra maşallah bakın. Görüyor musunuz nasıllar? Ötekini de getireyim. Hop hop hop. Posta dövüyor ya. Evet. Postanın altındaki yavrular böyle. Kapıyı kapatayım. Maşallah derse sevinirim bakın. Şöyle paçalara falan bakın, çok güzel. Buradan da yani hemen koymam lazım yere. Yerlerine. Hemen şöyle koyalım. Evet. Bu gider zaten. Hop. Şöyle hop. Bunda hafiften bir buza koyunca çarpılma gibi bir şey oldu ama. Postayla bangamız orada. İnşallah bakalım bakacaklar. Bunlar burada zaten. Şunu sahiplendirmeyi düşünüyorum bakalım. Duruma göre bakacağız. Bakayım bakayım onun kanatları da patlamış mı? Şöyle. Şurada postamız var. Hepsi yumurtalı. Bu arada marka siparişi verdik. Onu da yani çekerim. Bunlara, balinalara, Adanalara, post, postalara da Adanalarınki olur büyük ihtimal. Onları da onları takacağım. Yavrularımız öyle. Bakalım inşallah beğenmişsinizdir. Uzun zamandan beri atmıyorum. Bu videomuz da böyle olsun. Herkese iyi günler. Hayırlı günler. Evet bakın şurada erkek çıkmış yavrumuz. Evet, bu videoyu da burada bitirelim. Şunların da yavrusunun videosu gelecek.